Sucuk üç yüz kırk beş lira. Çöp şiş üç yüz otuz liraymış. Kuşbaşı üç yüz yirmi lira. Külbastı üç yüz altmış liralıktan aldık. Şunlar da çok güzel. Ben şunları da beğendim. Onlar da çöp.
Bunlar da sırt kısmı, bunlar da çok
Ha, inek mi o?
beyti.
Yani inek eti mi? İnek. Yine kuzu. Ha, yine kuzuymuş. Bir denesek miydi ondan da? Tamam, almışız. Tamam. Bir de kıyma lazım bana ama kıyma ne olur? Ne alalım?
Halil abi, kıymalı bak ablası.
Buradan mı alacağız kıymayı?
Değil abla kıyma orada.
Ya? Şuradan mı? Bu inek eti mi? Tamam. İnek yok. Kaç lira dana eti?
iki yüz seksen beş lira. Rulo, kaburga, kıymalı.
iki yüz seksen beş rulo kaburga.
Yağsız.
Tamam. O kaç kilo gelir?
Bakalım abi. iki buçuk lira, bir yedi yüz lira. iki kilo altı yüz gram geliyor.
Eti oradan aldık. Kıymayı burada yaptırdık. Kilosu üç buçuk lira. Burası Kazan Et A V M. Kazan Et A V M'den alışverişimizi yaptık. Şimdi pikniğe gidiyoruz. Hadi bismillah. Size de tavsiye ederim. Ben burayı seviyorum. Taze taze güzel güzel etleri oluyor. Arabayı bu sefer dışarı koydum. Aslında şurada da otopark var. Ama annem seyirli seyirli otursun, gelene gidene baksın diye otoparka sıkıştırmak istemedim. Şimdi annemin manzarası şöyleydi. Kazan Et A V M. Tam köy burası. Bilmiyorum.
Nereye gidelim bak? Aa, şuradan baraj göründü. Anne. Göründü buradan. Her türlü görünüyor. Nasıl görünüyor? Bir duman yaptı, bir duman yaptı babam. Kurt boğazında nefes alacak yer kalmadı.
Ya bu ne cevizin kabuğu mu böyle yaptı?
Allah Allah.
Oraya bir gel.
Mı yoksa uçmasın diye koydum.
Sürtme elini, sürtme o zaman, sürtme.
Şükür duman faslı bitti. Et pişirme faslı başladı. Etimizi pişirdik, yiyoruz elhamdülillah. Metromal'in tavanını açmışlar. Samsonite bin üç yüz lira. Bu da iyi. bin dört yüz lira. bin altı yüz lira. Bence büyük geldi. yedi numarası.
otuz yedi azıcık öne çıktı gibi. Arkası iyi de önü çıktı. A City'de işim vardı. Hallettim. Şimdi arabamıza gidiyoruz.